Ferdi. Tamam. Sizin? Mesut Bey, tamam. İsimlerinizi öğrenebilir miyiz? Ahmet, Muhammet. Kolay gelsin. İsminiz nedir? Öğrenebilir miyiz?
Alper ben, merhabalar.
Alper Bey, kolay gelsin.
Ayhan merhaba.
Ayhan Bey, kolay gelsin. Ne yapıyoruz şu anda?
Toz toplama haznesinin taban kısmını montajlıyoruz.
Kolay gelsin ustam.
Teşekkürler, sağ olun.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Haşim ben, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Ne yapıyoruz şu anda?
Şu anda robot süpürgemizin toz toplama ünitesinin montajını yapıyoruz.
İbrahim.
İbrahim Bey, tamam. Kolay gelsin ustam. İsminiz nedir?
Teşekkürler. Yusuf ben.
Yusuf Bey. Kolay gelsin.
Merhabalar, Eyüp benim adım. Şımart Teknoloji'de birinci yanım. Şarj istasyonu metal kontaklarını takıyoruz. Bu robotun şarj olmasını sağlıyor.
Teşekkür ediyoruz. İsminizi öğrenebilir miyiz?
Ali ben.
Kolay gelsin.
Zere.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Özgür.
Özgür Bey. Tamam. Sizin isminizi öğrenebilir miyiz?
Yasin.
Yasin Bey. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kaldı iki ustamız. <laughs> Sizin isminizi öğrenebilir miyiz?
Merhaba, İlyas ben.
İlyas Bey, sizler.
Merhabalar, kolay gelsin. Ercan Bulut ben de.
Merhabalar.
Kapatma kısmını yapıyorum ben de. Cihazımızın son kısmı oluyor bu.
Tabii ben lojistik müdürüyüm, adım Murat. Burası kargo alanımız.
Yavuz.
Yavuz Bey. Kolay gelsin diliyoruz. Üretim personeli için ayrılmış olan kahve bölümünde tabii ki hemen Nescafe'mizi aldık.